Hakan'a da anlattım. Burada abuk subuk işler dönüyor. Noyan'ın hiçbir hareketi normal değil.
Senden şüphelenmiyor değil mi?
Yok, hala onun koruma polisi olduğumu sanıyor. Hakkında delil topladığımı fark etmedi.
Ne olur dikkat et kendine. Başına bir şey gelecek diye ödüm kopuyor.
Aklım bende kalıyor yani.
Aynı ekipteyken ne güzeldik ya. Gözümün önündeydin. Şimdi habire evhamlanıyorum senin için.
Gözünün önündeymişim, lafa bak. Ben başımın çaresine bakarım canım, merak etme. Ee, nasıl gidiyor sen anlat biraz.
Ben ne anlatayım kızım? Narkotik şubede nöbetteyim. Devriyelik bir durum olmayınca da sakin geçiyor.
Bizimkileri görüyor musun?
Yok ama haberlerini alıyorum.
Selin'le Mesut abi şaka maka evleniyor yani.
Ya evet.
E ne güzel değil mi?
Bilmem, güzeldir herhalde.
E güzeldir tabii ya. Selin bembeyaz gelinlik içinde. Mesut abi damatlık giymiş jilet gibi.
Cemal abi. Şu dosyalara bir baksan.
E, tamam kardeşim. Hayatım ben kaçtım, biraz işim var, kapatmam lazım.
Ha, konu evliliğe geldi tabii. Ondan kapatıyorsun değil mi?
Ne alakası var ya? Eleman çağırdı, işim var kızım.
Hı hı, tabii. Öyle olur zaten. Kolay gelsin, selam söyle elemana.
Ya ne alakası var? A- Alo. Alo. Ya kapat. Bravo. İki saniyede arıza çıkardın, helal olsun.
Komiserim dosyalar bekliyor.
Senin de, evrakına da, dosyana da.